Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle benim için duygusal anlamı da olan bir yeni kitaplar videosu gibi bir şey yapacağım. Ben İstanbul'a gelmiştim ve kardeşim bana böyle bir çeşitli kitaplar almış. Böyle bunları paketlemiş. Her mevsim için bir kitap. Burada böyle kış mevsimi için kendi özel hazırladığı bir çizimi yapmış. Sonra burada ilkbahar var. Sanırım benim en sevdiğim çizim bu olmuştu. Onun dışında tabii ki yaz mevsimine dair de böyle bir kitap seçmiş ve üzerine böyle bir resim falan yapmış. Bir de tabii ki sonbahar var. Hatta onunla da yetinmeyip bir de erken sonbahar gibi zannediyorum bunun içerisinde çocuk kitabı var ve de böyle çok tatlı bir benim kedi dediğim, onun ise tilki olduğunu iddia ettiği böyle ufak çok tatlı bir yine resim yapmış. Hatta çok özendiği için böyle onun hazırlıklarını yaparken çizim yeteneği çok olmadığından böyle alıştırmalar falan yapmış kendince. Buradakilerin en güzel olsun istediği için. Bu da çok güzel bir düşünce. Değerli hissettiren, nazik, şefkatli bir düşünce. Bir de böyle bir kart var. İçerisinde de bir tane minik, çok güzel, çok tatlı bir böyle şey kartı var. Yılbaşı temalı çam ağaçları çok tatlı. Rengi çok güzel. Yani ben şu böyle koyu mor renkleri çok seviyorum. Ama içerisinde hiçbir şey yok. Çünkü kardeşim bir türlü ne yazacağını bilemeyeceğine dair inancı çok güçlü olduğundan ona bu düşünceye teslim olmuş ve güzel şeyler yazamama korkusuyla bunu yazmamış ama keşke yapsaydı. Keşke yazsaymış çünkü o her ne yazarsa yazsın buraya benim için çok anlamlı, çok güçlü olacaktı. Ne yazdığından bağımsız. Buradan kardeşime de hemen ufak bir nasihat. Birilerini severken, o sevgiyi paylaşırken hiçbir zaman korkmasın ve hep çok cesur olsun. Yani hiçbir zaman korkma ve cesur ol. Hatta direkt sana söylediğim için sen diliyle konuşayım. Kardeşim bunları bana verdiğinde ben sevindim ama sanırım ne kadar sevindiğimi çok belli edememişim. Çünkü diğer kardeşim, daha küçük olan kardeşim, ben daha çok sevinmeni bekliyordum. Düşündüğüm kadar sevinmedin dediğimde önce çok şaşırdım. Yani çünkü sevinmiştim ama neden acaba sevindiğimi gösteremedim diye düşündüm. Sonra kardeşime baktım, yani bana bunları hediye eden. Onun gözünde de beklediği mutluluğu ve heyecanı ben de yakalayamadığını belli eden bir bakış gördüm. Bu da beni birazcık üzdü çünkü yani şöyle son 6-7 aydır çok iyi bir ruh hali içerisinde değilim ve böyle bir tasarruf moduna geçmişim. Böyle bütün duygularımı çok yüzeysel yaşadığımı, çok donuk olduğumu bilmiyordum. Yani bu kadar olduğunu bilmiyordum. Daha keyifli ve neşeliyim zannediyordum ama gerçekten duygularımı yaşamada ve göstermede de ekonomik bir devreye girmişim. Böyle biraz donuk, kendimi korumak için böyle daha dediğim gibi tasarruf modunda olduğum bir dönem sanırım. Bunu arkadaşlarımla buluştuğumda da fark ettim. Böyle onlarla buluşmaya giderken hep çok isteksizdim. Hep gözümde çok büyüyordu. Gitmek istemiyordum. Hepsine gitmek istemeyerek gittim. Gittiğimde çok keyifli vakit geçirdim. Çok mutlu oldum onlarla konuştuğum için.
Ve o anlarda gerçekten kendim gibi de hissettim. Ama işte o hep hazırlanma gitme aşaması çok yorucuydu. Bütün bunları da birleştirince sanırım düşündüğümden daha da derin bir depresyon içerisindeyim ve hayatımda zannediyorum ilk kez depresyondayım. Kardeşimin bana aldığı hediyeleri açtığım bu videonun daha keyifli, daha neşeli olmasını isterdim ama sanırım o kadar neşeli olmayacak ama daha gerçek bir video olacak. Bu videoyu aynı zamanda o anda gösterememiş olduğum sevincin telafisi olarak da çekmek istedim. Yani bu videoyu aslında gerçek duygu düşüncelerimi açıklama fırsatı gibi değerlendirmek istedim diyebilirim. Sanırım çok uzattım, çok dağıttım ve daha da dağıtırsam herhalde ağlayacağım. O yüzden şimdi kış mevsiminde olduğumuz için kış mevsiminin açılışını yapalım beraber. Böyle tekrar size çizimi yeniden bir göstermek isterim. Bunları çok dikkatli açmak istiyorum. Çünkü bunları böyle küçük çerçevelere koyup ya da bir şekilde duvara asabileceğim bir forma dönüştürmeyi planladığım için çok dikkatli açacağım. Kitapları seçerken kardeşim en yakın arkadaşımdan destek almış. Onunla iletişim halindelermiş. Onun dışında zannediyorum Goodreads'teki okuma listemden de bayağı bir faydalanmışlardır diye düşünüyorum. Aslında tahminimin en net olduğu kitap kış kitabı. Bunda muhtemelen Calvino'nun kitabı var diye düşünüyorum. Evet, Calvino tahmin ettiğim kitap. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. Calvino'nun bu kitabını, yani genel olarak Calvino'yu merak ediyordum ve kendisiyle de Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu'yla tanışmak istiyordum. Bu beni bayağı sevindiren bir seçim oldu. Kıştan sonra sırada ilkbahar var. Buradaki çizimi çok sevdim. Dediğim gibi en sevdiğim çizim sanırım bu oldu. Bunu da dikkatli bir şekilde açıyorum. Bununla ilgili herhangi bir tahminim yok. Yani bundan sonrakiler için net bir tahminim yok zaten. İlkbahar için Kırlangıçlar Gibi Geldileri seçmiş kardeşim. Bu böyle yakın bir zamanda okuma listeme eklediğim bir kitaptı. Neden bunu ilkbaharla özdeşleştirip seçti bilmiyorum. Belki bir göç hikayesi her zaman bir mevsim değişikliğini işaret eder ya, belki o sebeple seçmiştir. Sebebini bilmiyorum ama bunu seçtiği için çok mutlu oldum. Sırada yaz var tabii ki. Yaz için olan kitabı da hemen açayım. Böyle sarı arka kapağı olan sıcağı anımsatan bir kitap. Adı da Yaz kitabıymış. Daha önce hiç duymadım. Yazarı da duymadım. Kitabı da duymadım ama hani ismi bağlamında çok iyi bir eşleşmeye benziyor. Hemen arka kapağını bir okuyayım. Çünkü dediğim gibi kendim ne yazarı ne de kitabı biliyorum. Arka kapağında yazandan edindiğim izlenim çok seveceğim bir kitap olacağı yönünde. Böyle annesini kaybettikten sonra babaannesi tarafından büyütülen bir kız çocuğunun gözünden yazılmış bir kitapmış. Onun dışında Kuzey Avrupa Edebiyatı'ndanmış. Bu da beni bayağı bir heyecanlandıran sebeplerden biri oldu. Sıra geldi sonbahara. Buradaki çizim de çok tatlı. Tekrar bunu da yine göstermek isterim. Ya Sessizlik Oteli. Bu kitabı dün kitap alışverişi yaptım ve almak istemiştim. Sonra çok iyi bir indirimde olmadığı için hani yazın geldiğimde alırım demiştim. Bu kitap benim için sadece okumak istediğim bir şey değil. Aynı zamanda okumaya ihtiyacım olduğunu Düşündüğüm de bir şeydi. Böyle çünkü bir yas hikayesi, kayıp hikayesi, hayata yeniden başlamaya çalışmak, kendini, ruhunu tamir etmek üzerine bir şey. Ve benim de şu an böyle bir şeylere ihtiyacım var. Bu yüzden hani bunun bana ilaç gibi geleceğine çok inanıyorum ve bu ilacı kardeşimin ellerinden alıyor olmak da çok daha anlamlı kılıyor tabii ki. Tekrar duygular şelale olmadan bunu artık kenara bırakayım ve son kitabımıza gelelim. Bu da Erken Sonbahar. Bu bir çocuk kitabı muhtemelen yani. Ama hangisi olduğuna dair bir tahminim yok. <sighs> Yine çok okumak istediğim bir kitap. Hatta ben bunun Almancasını okumak istiyordum. Çünkü bu sene Almanca çocuk kitapları okuyarak hem Almancamı biraz geliştirmek hem de böyle çocuk kitapları okuma açlığımı da o kanaldan doyurmak istiyordum. Türkçesi var burada. Olsun, yani olsun değil hatta. Ben kendime Almancasını da alırım. İkisinin yeri de farklı ve ayrı olur ve böylece hem kendi aile evimde hem de kendi evimde bu kitabın bir nüshası da bulunur. Bunu muhtemelen ben gitmeden okurum. Yani birkaç gün sonra Almanya'ya döneceğim. Gitmeden önce bunu okurum. Bunu okumaya da ihtiyacım vardı bence. Yani ay bilmiyorum, şu an duygularımdan tarafından ele geçirilmişim gibi ve beynim çok fazla çalışmıyor gibi. Bu kitabı belki hemen bugün bile okurum hatta. Yeniden duygulanıyorum. Çok böyle duygulu duygulu da, yani en azından üzgün olmak istemiyorum. Duygulu olmakta bir sorun yok ama duygularım tarafından ele geçirildim. Şu an konuşamıyorum. Tekrar sizlere kitapları bir göstererek bu videoyu toparlayalım derim ben. Ördek, Ölüm ve Lale, Sessizlik Oteli, Yaz Kitabı, Kırlangıçlar Gibi Geldiler, Bir Kış Gecesi, Eğer Bir Yolcu. Hepsi çok sevdiğim, okumak istediğim kitaplardı. Hepsi değil, şu an yalan söyledim. Sadece dediğim gibi yaz kitabını bilmiyordum ama onu da böyle hemen çok sevdim, çok ısındım bu kitaba da. Hepsini okumak için sabırsızlanıyorum. Ben bence bu mevsimleri beklemeyeceğim. Bunları önceliklendiririm diye düşünüyorum. Videonun bundan sonraki kısmını daha çok kız kardeşim için çekiyorum. İlginizi çekmiyorsanız burada videodan ayrılabilirsiniz. Ne kadar sevdiğimi ve önemsediğimi belki her zaman dile getiremiyorumdur. Belki her zaman yeterince sıklıkta ve yoğunlukta söyleyemiyorumdur. Duygularımı belki gösterme biçimim senin sevgi dilinle çok uyuşmuyordur. Ama bence sen benim seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Öyle. Ve bunu hiç unutma. Böylece de beni ağlatarak bu videoyu sonlandıracağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.